Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kurban Bayramı vlog çekiyoruz ve geleneklerimize bağlı bir Kurban Bayramı vlog. Sahire Hanım, Kur'an mı okuyorsun?
Evet canım. Kadını bir rahatsız etmez misin?
Allah kabul etsin.
Ama günah.
Efendim?
Bunu çekme.
Niye?
Gösteriş gibi ne diller?
Ne alaka Sahire Hanım?
Hayır tabii. Hayır sakın çekme. Sil onu, başka şey çekersin. Annenin zeytinini çekersin.
Annenin zeytinini çek.
Tamam. Bir çocuk gördüm. Yarın çekmeye devam edeceğim. Biz birazdan yatacağız. Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi uyandım saat dokuz. Ee, anneannemin telefonundan çekiyorum bu arada. Çünkü telefonumu dün gece şarja takmamıştım. Şimdi e, anneannemler kavurmayı sanırım hazırlamaya başlamışlar. Onlara bakacağım. Yüzümdeki lekeler şaka mı ya? Leke değil, sivilce bu arada. Ben bu leke. Şimdi anneannemlere bakmaya gidiyoruz. Ben de yeni uyandım. Bu arada dün akşam bir tek Erkan dayımlar geldi. Onun haricinde Oğuzhan dayım, Resul dayım buradaydı. Kayra da buradaydı. Hani yine toplanmış olduk. Şimdi direkt kamerayı açıp yanlarına gidiyorum. Bakalım Sahire Çokan ne yapıyor? Merhaba abla. Günaydın. Günaydın.
Şunu şeye girin gene Şaban abine.
Ya Rasim bir dur be Allah'ım ya Rabbim ya.
Parasal sorun var.
Hemen iş kilitliyor. Hemen iş kilitliyorsun ya. Daha yeni geldik ya.
Arabayla gidecekse. Giderim giderim ben.
Ay çok sıcak. Ay saçma mı kanka ya?
Şuradan atlasam daha kolay.
Şaban amcanın evi şunun, şu ağacın arkası kanka, arabayla gidelim diyor. Allah'ım ya. Burada o çok iyi gözüküyor. Ee, az önce dedemin bakışları dün giyindiğim o crop'u gördüğünden dolayıydı. Dedem az önce çok kötü baktı böyle.
Niye?
Dünkü, dünkü fotoğraftan dolayı işte.
Hayırdır diyeyim.
Rock your body, come on, come on. Kavurmamızı karıştıracağız. Onun için öncelikle tepsimizi şuradan şöyle alacağız. Ama Fakat ama durun.
Sen dur dersen dur. Benim kızım şu anda kavurma karıştırıyor. Ellerine sağlık. Aferin. Beceriyor, yakışıyor eline. Bak kız bak maşallah maşallah. Hanım olur bundan.
Eyvallah kral. Noktayı koydum.
Kurbanımızın ilk eti kahvaltılık şimdi.
Sahire Hanım öyle karıştırılmaz, böyle karıştırılır diyerek aldı elimizden. <laughs> Arkadaşlar bu arada anneannemin eli gerçekten sıcağa inanılmaz dayanıklı. Yani ben bunu böyle ezil, ezilip büzülerek alıyorum. Anneannem şöyle şak alıyor. Arkadaşlar biz bu arada kahvaltıyı da yine burada yapıyoruz. Ee, çardağı falan kurmuyoruz bayramlarda. Direkt şöyle göstereyim masayı. Böyle masa kurduk iki tane. Şu an burada kahvaltının biraz geldi. Şuradan bir tane peynir alayım. Anneannem bana sürekli olarak et veriyor. Bu arada peynirli et çok iyi oluyormuş. Onu öğrendim. Başişkom. Şu anda sevemem. Çünkü neyse ya. Seveyim kanka, yıkarım elimi. Aşkoş. Lütfen üstüme çıkma, tamam mı? Rica ediyorum. Aslında çok tatlı köpek. Ne oluyor canım? Neden öyle yaptın? Ay çok korkutucu geldi, ben gidiyorum. Arkadaşlar masamız bu şekilde ama soğan ve biber turşusu koydular. Ben benim bu adetten haberim yoktu. Ne zaman soğan yedik biz, biber turşusu yedik bayram sabahı ya. Şimdi kahvaltımızı yaptık ve annemlere kahve yapıyoruz. Kahve burada oluyor tabii ki. Evet, kahvemiz hazır.
Ne?
Kahvelerimizi içek. Ben kahve içmiyorum.
Beni alma.
Efendim anneanne?
Beni alma diyor. <laughs>
Şimdi annemler bahçede oturuyorlar, sohbet falan ediyorlar. Sabah getirilen etler pişirildi. Birkaç saat sonra da yeni etler getirilecek. Onları ayıracağız, paketleyeceğiz falan. Ben de edit yapmaya geldim çünkü yarın cumartesi ve artık bundan sonra cumartesi günleri atıyorum videolarımı. Ve onun için videomu editlemeyi daha bitirmedim. Çok azıcık bir kısım kaldı. Onu da editleyeceğim. Sonrasında tekrardan izliyorum ve sonrasında yarın da atmak için hazırlayacağım. Video kapağı falan da yapmadım. Onları yapacağım. <laughs> O şekilde.
Şimdi video editini bitirdim ve bence gerçekten çok güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Annem kırk yaşına giriyor vlog. Neyse onu yarın yayınlayacağım zaten. Şimdi annemlerin yanına geçiyoruz. Bakalım ne yapmışlar. Bir ara yine bir et bet bir şeyler getirirler ama bakalım. Direkt video ile giriyorum. Kazan şu anda kavurmayı kaynatıyorlar. Bakın. Bileğim yandı. Umarım görebilmişsinizdir. <gasps> Sahire.
Cuma'dan gelirler. Ay.
<laughs> Şimdi eldivenlerimizi takıp bunları böyle bir kiloluk e, poşetlere dolduracağız.
Dol ne kadar dolduruyorsunuz bakayım?
Böyle. Eldivenlerimizi takıyoruz.
Aa şey poşetler gidiyor kızlar.
Zeynep gel sen de.
Geliyorum.
Bence doldurun.
Bence bu kadar bu kadar.
Şimdi bunu böyle havasını alıyoruz.
Heh.
Ama dur, önce bunu böyle yapıp sonra mı kapatıyoruz, kilitliyoruz?
Heh.
Ve bekle, ben hallediyorum, bırak.
Dur, dur ama dur bir düzelt şuraları. Bak.
Ya ben hallediyorum ama bana karışıyorsun.
Tamam ama bak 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 bak.
Böyle yaparsam ben işi öğrenemem sahile.
Ben bir bak bir bana bir bak ondan sonra işi öğren. Çekiyor mu?
Çekiyorum. Ben seni koymayacağım, tamam. Keseceğim seni, kırpacağım. Ya bıraksana. Allah Allah. Ve buraya diziyoruz. Şimdi ben bir yaklaşık bir saat kadar uyumuşum. Ve çalışmaya geldik tabii ki. Aslı'nın yaptığı şeyleri göstereyim şimdi. Evet, Aslı böyle kıymayı yayıyor. Aynısını ben de yapacağım tabii ki. Nagihan da işkence ediyor.
Uğraştın sen bunlarla.
Bak dayı, dayı senin yanında ne yapıyor ya? Terbiyesiz adam ya.
Terbiyesizlik yapma ya.
Şimdi sadece kıyma. Elime eldiven takmadım çünkü şu anda yapılacak bir şey yok yani. Ee, kıymayı ellemediğim için şu anda eldiven takmadım. Eldiven takmadım. Konuşamıyorum. Böyle sesim defon oluyor.
Şimdi çok fazla şey yaptık. Böyle iki üç saat falan geçti ama ben oraları çekemedim çünkü ellerim çok pisti. Şimdi göstereyim neler yaptığımızı. Burada kıyma kavruluyor. Burada etler.
Çünkü bunlar ağır olur.
Burada da paylar böyle. yediye böldük çünkü yedi aileye dağıtılacak. Şimdi her şeyi hallettik. Herkes payını aldı ve bazı kişiler eve dağıldı. E, duş alıp etlerini bırakıp geri gelecekler. Biz de annemle yemeği yedikten sonra bunu yapacağız. Çünkü e, yemek yapar, hazırlarken de yine kokacağımız için yemekten sonra eve gideceğiz. Şimdi yaptığımız yemekleri göstereyim.
Burada yürek sanırım, böbrek de olabilir. Ondan sonra burada ciğer var. Ciğeri daha hazırlamadık. Onu Arnavut ciğeri yapacağız böyle. Onunla karıştırıp. Yağ burada kızarıyor. Şimdi çocuklar beni voleybol oynamaya çağırdı. Onların yanına gidiyorum. Birlikte voleybol oynayacağız. Şimdi voleybol oynayacağız. Evet, benim kombin şaka mı? Arkadaşlar köye geldik ve Kurban Bayramı'ndayız. Normal yani. Bakın sakın telefona gelmesin. Arkadaşlar yine buraya soframızı kurduk. Salatamız. Nagihan inanılmaz iyi salata yapıyor. Salata sosları harika. Burada ciğer patates var. Burada sahire var.
Tam bir köy usulü.
Arkadaşlar burada kavurmalı yumurta yapıyoruz.
Hepsi anneciğinin eseri.
Evet.
Onu da söyler misin dipnot olarak canım?
Evet, Nagiş hazırladı hepsini. Ve e, kavurmalı pilav da var.
Yani.
O içeride. Daha sonra burada neydi bu Nagiş?
Ee, o <laughs> güzel. O yürek.
Böbrek miydi? Ha, yürek.
Buradaki böbrek.
Ha, buradaki böbrek, buradaki yürek. Bunun içinde bir de biber falan var. Çok iyi bunun tadı. Şimdi biz eve geldik. Köyde yemeğimizi falan yedik ve eve geldik. Etlerimizi dolaba yerleştirdik. Ve duş alıp tekrardan köye gideceğiz. Çünkü hani herkes orada olduğu için muhtemelen böyle gece dedikodusu falan güzel olur. O şekilde. Şimdi köye geçiyoruz. Ee, outfit çok alakasız. Saçlarım ıslak, anneanneme ördüreceğim. Şimdi köye geldik ama ışık çok kötü, o yüzden birazcık kasıyor. Sahire! Anneanne saçımı ördürmeye geldim. Saçımızı örer misin?
Gel öyle.
Sen niye yüzün yanmış?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Balık sırtı örseydik ama bilemiyorum onu.
Anneanneme saçlarımı ördürüyorum.
Evet, umarım güzel olur. Çünkü video çekerken yani kötü saçlı çekmek istemem. Değil mi Sahire?
Siz makinalarınızı da almadınız.
Anneannem saçımı ördü ve böyle. Şimdi Aslı'nınkini örüyor. Tamam ya, güzel oldu, okey. Kuzenim şimdi öğlen PlayStation'ı getirmişti. Onu kurmuştuk. Birazcık PlayStation oynayacağım. Şimdi kuzenimin hesabından Valorant oynuyorum. Size nasıl oynadığımı göstereyim mi? Bu arada bu kolu aşırı beğendim rengini. İlk defa gördüm. Ama inanılmaz beğendim. Neyse.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen.
Arkadaşlar Valorant'ta sıfır kill aldığım için oyunu kapatıp annemlerin yanına gitmeye karar verdim. Böyle daha sağlıklı olacak herkes için. Arkadaşlar ben dün videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Ondan dolayı şu, bugün yapıyorum. Saçımı falan düzeltmişken e, videonun kapanışını yapmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.